Merhaba arkadaşlar, yeni bir Farsça hikayeler dersimizde e, beraberiz. Bugün on sekizinci hikayeye başlıyoruz. on sekizinci hikayemizin adı Nevruz, yani bildiğimiz Nevruz. Evet, dilerseniz hemen e, hikayemizin tercümesine başlayalım arkadaşlar.
بسیاری از مردم جهان اولین روز سال نو را جشن می‌گیرند.
Evet, Besyari çok, besyari ez merdum, yani merdum insanlar arkadaşlar. İnsanlardan çoğu, yani insanların çoğu, hangi insanların çoğu? Cihan, merdum cihan, yani bu bir zincirleme tamamı olmuş. Besyari ez merdum cihan, e, dünyadaki insanların çoğu evvelin e, birinci ruzesal, yani yılın birinci ayını, e, hangi e, yılın birinci ayını, pardon, evet, yılın yeni yılın e, birinci gününü, ra gününü cenş bayram migrant, yani bayram tutuyorlar, yani kutluyorlar, bayram yapıyorlar. Devam edelim.
ایرانی ها هم این روز را جشن می‌گیرند.
Evet, İraniha, İranlılar hem da, İranlılar da in ruzra bugünü cenş migrant, yani İranlılar da bugünü cenş migrant kutluyorlar. Bayram olarak kutluyorlar.
سال نو در ایران از اول فروردین در فصل بهار شروع می شود.
Evet, Sale Nu yani yeni yıl nerede? Der İran. İran'da yeni yıl ez evveli ferverdin. E, nereden başlıyor? Evveli ferverdin. Ferverdin arkadaşlar işte yirmi bir Mart'tan sonra Ferverdin başlıyor. Yani Nisan e, gibi söyleyebiliriz Türkçesiyle. E, der fesli behar e, şuru müşevet. Evet. Şurada baştan alalım. Yeni yıl, İran'daki yeni yıl e, Ferverdin'in e, ilk gününde bahar ayında, e, der fesli bahar, bahar ayında başlıyor. Şuru müşevet başlıyor. Evet, devam edelim.
این روز را نوروز می‌گویند.
Evet. İn ruzra yani bugüne Nevruz, yeni gün miguyan diyorlar. Yani Nevruz, Nevruz diyorlar. Bugüne Nevruz diyorlar. Türkçe'de Nevruz diye geçmiş. Biz öyle kullanalım.
در نوروز همه جا پر از شکوفه و گل است.
Evet. Der Nevruz yani Nevruz'da hemeca, ca yer, tüm yerler, bütün yerler. Porez, porez dolu demek arkadaşlar. Neyle dolu? Şukufe, tomurcuk ve gol, gül, yani Türkçe'de gül kullanıyoruz ama çiçek diye İranlar söylüyor. Ee, her yer, Nevruz'da her yer e, çiçekler ve tomurcuklarla doludur. Evet, devam edelim.
ایرانی ها پیش از نوروز خانه های خود را تمیز و مرتب می کنند.
Evet. İraniha, İranlılar, pişez, pişez veya kablez. İkisi de eş anlamlı arkadaşlar. Den önce. Neden önce? Nevruz, yani Nevruz'dan önce hane, ev, haneha, evler, hanehayı tamlama olmuş. Hanehayı hod. Yani evleri ni, temiz ve temiz Türkçe'de de kullanıyoruz ve mürettep e, düzenlemek, tertiplemek bir konu. Düzenliyorlar ve temizliyorlar. Yani Nevruz'dan önce evlerini temizliyor ve düzenliyorlar, derleyip topluyorlar. Evet.
آنان خود را برای جشن نوروز آماده می کنند.
Evet. Anan. Burada bakın anha kullanılıyor ya da anan diye kullanılıyor. Normalde aslında an e, çoğul eki genelde insanlar için, canlılar için kullanılıyor. Ha cansızlar için kullanılıyor ama bazen bunlar yer değişikliği de yapabiliyorlar arkadaşlar. Anan, onlar hodra kendilerini beraye için ne için cejn, cejn Nevruz yani Nevruz bayramı için amade hazır bir konu diyorlar. Hazır ediyorlar yani hazırlıyorlar.
مردم لباس نو یا تمیز می پوشند.
Evet, merdum insanlar, halk, levase no e, yeni elbiseler ya veya diye söylüyoruz. Temiz mipuşant giyiyorlar. Yani insanlar e, yeni elbise veya temiz elbiseleri giyiyorlar. Mipuşant giymek arkadaşlar.
آنان سفره هفت سین را پیش از تحویل سال می چینند.
Evet. Anan onlar sofreyi heftsin. Heftsin e, Nevruzları, Nevruz'da meşhur e, İranlıların geleneğidir. yedi S harfiyle başlayan e, şey koyuyorlar sofralarına. İşte sebzedir, e, sarımsaktır. Şimdi biraz sonra bunları söyleyecek zaten. Ondan bahsediyor. Buna Heftsin sofrası diyor, deniyor. E, Heftsin sofrasını pişez tehvile sal. E, pişezden önce, neden önce? Tehvile sal yani tehvil dönüşüm, değişim. Tehvile sal yılın değişiminden önce miçenent topluyorlar. Evet. Çilen toplamak, derlemek, toplamak. Yani e, bir araya getiriyorlar onu arkadaşlar.
تحویل سال لحظه ای است که سال نو شروع می شود.
Evet. Tehvile sal yani yılın değişimi lehseyi es yani bir andır ki bir zamandır ki sale no yeni yıl şuru mişevet. Şuru başlamak, mişevet başlıyor. Buraya yardımcı fiil arkadaşlar başlıyor.
آنان بر سر سفره هفت سین می نشینند.
Evet. Anan, onlar, ber, e, seri, sofrayı hefsin, yani e, hefsin sofrasının başında, ber e, üzerinde anlam katıyor. Ser yani yine baş anlam katıyor. Başında mi işenet, yani oturuyorlar. Hefsin sofranın başın, hefsin sofrasının başında oturuyorlar.
ایرانی ها در سفره هفت سین هفت چیز می‌گذارند.
Evet. İraniha, işte şimdi açıklıyor arkadaşlar bu hepsinin neden oluştuğunu, nelerden oluştuğunu. İraniha, İranlılar der sofrayı hefsin, yani e, hefsin sofrasına e, heft çiz e, migozaren, yedi şey migozaren koyuyorlar, bırakıyorlar ki bırakıyorlar ki name heme yanha, ki onların hepsinin adı ba hurfe e, harfe e, S yani sin şuru mişevet. Evet, onlar e, hefsin sofrasına yedi şey e, koyuyorlar ki onların hepsinin e, hepsi S harfiyle başlıyor. Burayı kestik galiba, bakalım.
که نام همه آنها با حرف سین شروع می شود. سبزه، سرکه، سماق، سمنو، سنجد، سیر و سیب.
Evet, şimdi bu hepsinin nelerden oluştuğunu bize söylüyor arkadaşlar. Sebze, yeşillik. Sebze sözcüğü de zaten Farsçadan Türkçe'ye geçmiştir arkadaşlar. Sebze, yeşillik, serke, sirke, somak, sumak, semenu. Semenu bu da bir çeşit baharat olması lazım. E, sencit e, yine o şekilde. Tam bunları bulamadım vallahi arkadaşlar. Sir, sarımsak ve sip ve elma. Evet, gördüğünüz gibi hepsi S harfiyle başlıyorlar. Tabii S e, Arapça S'nin okunuşu nedir? Sin diye okunduğu için heft sin, yani yedi S. İsmi buradan geliyor arkadaşlar.
گاهی مردم در سفره هفت سین میوه، تخم مرغ پخته و رنگ کرده، گلاب و ظرف آب می‌گذارند.
Evet. Gahi bazen merdum insanlar der sofraya hefsin e, hefsin sofrasına meyve, meyve, tohme, morge, e, pohte, tohme morg yumurta demek arkadaşlar. Pohte pişmiş yumurta, tavuk yumurtası ve renk kerde bitmiyor burada ve boyanmış, yani pişmiş ve boyanmış e, yumurta. Golap, e, Armut ve zerfe ab ve su kabı bigozaran koyuyorlar. Evet, yani bu heft şeyle başlayan e, sofranın yanına ayrıyeten bunları da e, koyabiliyorlarmış.
در این ظرف ماهی قرمز کوچکی شنا می کند.
Evet, bu da bir gelenek, ilginç bir gelenek. Der in zerf yani bu kapta mahi kermeze kuçeki yani mahi balık, kermez kırmızı, kuçeki küçük, küçük kırmızı balık, daha doğrusu bu süs balıklarına söyleniyor arkadaşlar. Akvaryum balıklarına e, mahi kermez deniyor. E, şena mikonet yüzüyor. Bu su kabında e, küçük süs balıkları, küçük küçük bir su balığı, e, süs balığı yüzüyor.
ایرانی ها در سفره هفت سین قرآن، آینه و شمع می‌گذارند.
Evet, İraniha, İranlılar der deda sofreye heftsin, e, heftsin sofrasına Kur'an, Kur'an, ayne, ayna ve şem'e yani mum migozarat. Evet, mum koyuyorlar. Yani İranlılar ayrıyeten e, bu heftsin sofrasına Kur'an, ayna ve mum da koyuyorlar, bırakıyorlar.
در نوروز مردم از یکدیگر دیدن می کنند.
Evet. Der Nevruz yani Nevruz'da merdum insanlar ez yek diğer yani bir diğerini diden ziyaret mikonat. Evet, Nevruz'da insanlar birbirini ziyaret ediyorlar.
آنان با یکدیگر روبوسی می کنند.
Evet, anan onlar bayek diğer bir diğeriyle yani birbiriyle rubusi yani yüz öpmek anlamında mikonet yüz öpme yani tokalaşıyorlar diyebiliriz. Onlar birbiriyle tokalaşıyorlar. Birbirlerinin yüzlerini öpüyorlar. Evet.
بزرگترها به کوچکترها پولی می‌دهند که به آن عیدی می‌گویند.
Evet. Bozork büyük, bozorkter daha büyük. Ha daha büyükler yani büyük olanlar. B kuçekterha e, kime? Kuçek küçük, kuçekter daha küçük. Ha küçüklere yani büyük olanlar küçüklere, daha küçük olanlara puli bir para midehen veriyorlar. Ke ki o paranın şeyini söyleyecek. Ve an ki ona edi bugün ona bayramlık diyorlar. Yani ona bayram harçlığı diyorlar diyebiliriz. Evet. Değil mi? Bizde de aynı şekilde.
بسیاری از ایرانی‌ها در تعطیلات نوروز به مسافرت می‌روند.
Evet, besiyari ez yani e, bu bir şeyin çoğu, yani İraniha, İranlıların e, çoğu, çoğunluğu der tetilat-ı Nevruz, Nevruz e, tatilinde ve e, musaferet yani yolculuğa bir event gidiyorlar. Yani İranlıların çoğu tatilde, Nevruz tatilinde e, yolculuğa gidiyorlar. Bildiğim kadarıyla İran'da Nevruz e, bayramı arkadaşlar on iki gün tiyatro. Bir hafta mıydı? on iki günü bayağı uzun bir tatilleri var İranlılar. Onun için tabii yolculuğa gitme e, durumları oluyor. Evet, devam edelim.
همه ایرانی‌ها نوروز را دوست دارند.
Evet, Heme-i İraniha. İranlıların tamamı, hepsi e, Novruz'a, Nevruz'u dost daren seviyorlar. İranlıların hepsi Nevruz'u seviyorlar diyoruz ve cümlemiz burada bitiyor. Ve bu şekilde bu hikayemizin de tercümesini bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir diğer ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.